Herkese merhabalar. Yine uzun bir aradan sonra yeni videom ile geldim. Uzun zamandır aklımdaydı bu videoyu çekmek ama bir türlü fırsat bulamıyordum. YouTube için video çekmek gerçekten ayrı bir emek ve zaman istiyor. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bu videomda e, bu arada sesim ve ellerim için de özür diliyorum. Görüntü kötü biliyorum. Temizlik yaptım, büyük temizlik ve ben asla eldiven kullanamıyorum. Benim gibi temizlik yaparken kendinden geçip ellerini yaralayanlara <laughs> selam olsun. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bu videomda size işte bu dünyalar tatlısı cücelerimin yapılışını anlatacağım. Çok sevildi ve çok soruldu. Nagihan Hanım, size de sevgiler bu arada. Attığınız mesaj beni tetikledi. Artık dedim bu videoyu çekmeliyim. Gerekli malzemelerimiz üç milim kalınlığında makrome taranabilir ip. Yine üç milim kalınlığında burgulu makrome ipi. Tabi bu iplerden kullanmak mecbur değil. Elinizde olan bu kalınlıktaki iplerden de olur. Bu peluş tüylerden lazım. Bunlar metre işi tuhafiyelerde satılıyor. Ee, şöyle bir tutam elyaf, pamuk da olur. Ahşap cilasız boncuklar. Ee, eğer anahtarlık olarak yapacaksak anahtarlık aparatı lazım. Eğer asmalık süs yapacaksak böyle bir monofil ip lazım. Başka ip de olur tabi. Böyle ahşap figürler var. Ee, kedi tarağı, normal tarak da olur. Ee, böyle bir karton ve sıcak silikon lazım. Hadi başlayalım. Önce üç milim kalınlığında taranabilir makrome ipimi kesiyorum. Sonra ölçtüm. otuz iki santim kesmişim. Bu kartonda on santim kalınlığında. Bu kartona e, ip yine taranabilir ipten e, saracağım on kere. Karton yardımıyla kestiğim bu e, ipleri, on tane ipimi otuz iki santimlik ipe takıyorum bu gösterdiğim şekilde.
İplerin hepsini taktıktan sonra kedi tarağıyla ya da normal tarakla güzelce arkalı önlü tarıyorum. Saç spreyi sıkıyorum ben şimdi. İpler daha düzgün e, dursun diye, dağılmasın diye. Sıkmasanız da olur. Eğer varsa sıkarsanız daha iyi olur. Şimdi yine aynı ipten yine otuz iki santim uzunluğunda bir ip daha kesiyorum. Bunu ikiye böleceğim. İkiye böldüğüm ipin bir tanesinin iki ucunu bir araya getirip bu şekilde, ben anahtarlık yapacağım için anahtarlık aparatı kullanıyorum. Bu e, iplerin ucunu bu halkadan geçiriyorum bu şekilde. Bağladıktan sonra halkadan itibaren yarım parmak gibi bir ara verip tekrar bir düğüm yapıyorum. Şimdi burgulu ipimizden elleri ve ayakları için ipler, iki tane ip keseceğim. Bu kestiğim ip elleri için yirmi beş santim uzunluğunda. Ölçüyorum, yirmi beş santim. Bu kestiğim ip de ayakları için olacak. Bu da otuz iki santim uzunluğunda. Şimdi bu iki ipin ortasını bulup bu gösterdiğim ipin ortasına getirip güzelce sıkıca bağlıyoruz.
Eğer anahtarlık değil de süs olarak kullanacaksak herhangi bir ip ile el ve ayakları için kullanacağımız iplerin ortasından bağlıyoruz. Kalan kısımlar aynı zaten yapılışları. Bu kestiğim peluş yedi santim uzunluğunda, en olarak yedi santim. Şimdi sıcak silikon sıkıyorum ortasına. Tam düğüm yerinden yapıştırıyorum bu şekilde. Tekrar üst kısımlarına silikon sıkıp kapatıyorum. Şimdi bu, e, yaptığımız peluştan gövdeyi şapkası için olan, e, ya-, şapkası için yaptığımız iplere ekliyoruz bu şekilde. Yine sıcak silikon kullanıyorum. Önce ortasına yapıştırıyorum.
Bu şekilde kapatıyorum ve kalan iplerde bağlıyorum. Şimdi şapkası daha dolgun dursun diye bu ipleri böyle bu şekilde ayırdım. Ortasına e, sıcak silikon sıkıp o e, kenarda ayırdığım bir tutam elyafı yapıştırıyorum ki şapkası daha dolgun güzel dursun diye. Kenarda ayırdığımız o otuz iki santimlik ipi e, bu şekilde bağlıyoruz. İpleri düzelterek düzgün dursun.
Şimdi cücemizin bıyıklarını yapacağız. Bunun için o peluştan birer santim kalınlığında peluş kestim, tüy kestim. Aslında buna ne deniyor tam bilmiyorum işte. Ee, şimdi ahşap boncuğumuzun içine silikon sıkıp bu tüyleri yapıştırıyorum böyle karşılıklı. İşte, e, burnunu oraya yapıştıracağız. Şimdi ellerini çıkarmamız lazım cücenin yanlardan. Bu yaptığımız, e, peluş gövdenin yanlarından gösterdiğim şekilde kesiyorum. Şimdi oradan kısa olan el için kestiğim ipi çıkarıyorum. Şimdi kestiğim yeri tekrar yapıştırıyorum. Tekrar böyle, e, sıcak silikon sıkıyorum. Tüyleri yapıştırıyorum belli olmasın diye ek yeri. Aynı şekilde diğer tarafa da yapacağız. Şimdi ellerini ve ayaklarına istediğimiz, e, uzunlukta ayarı verip uç kısımlarını düğüm yapıyoruz, bağlıyoruz bu şekilde.
Bu silikon tabancamın rezilliği için de <laughs> çok özür diliyorum. O kadar dikkat ediyorum ama yine de bu hale geliyor. Ellerine ve ayaklarının uç kısımlarını böyle yapıştırıyorum ki silikonla açılmasın diye. Daha düzgün dursun diye. Boncuğa silikon sıkıp bu şekilde, e, yapıştıracağız. Burnunu yapacağız. Şimdi bu boncuğun üst kısmına çok hafif bir silikon sıkıyorum. Şapkanın, e, içine gömüyorum ki burnu daha böyle şapkaya gömülü dursun, daha sevimli duruyor o şekilde. Böyle şapkanın içine biraz daha gömüyorum burnunu. Çok güzel oldu. Keyfimiz yerine geldi. Şöyle bacak bacak üstüne atalım. <laughs> Böyle bacağına ufacık bir silikon yapıştırıp böyle bacak bacak üstüne attırdık cücemizin. Şimdi istediğim bir figürü, e, bu şekilde yapıştırıyorum. Figürü yoksa, e, harf boncuklar var. Onları bir araya getirip, e, isim de yazabilir. O da, e, o şekilde tutturulabilir eline. Veya elinizde ne varsa, aklınıza ne geliyorsa elinde onu da tutabilir ya da boş da durabilir.
Tatlı şans cücemiz bitti. En sevdiğim ürünüm diyebilirim bu cüceler için. Yaparken de çok keyif alıyorum. Bu tarz cüceler var her yerde ama benimki kadar tatlısı yok bence. Her bir detayını kendim düşünüp tasarladım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Çanta süsü, anahtarlık ya da yılbaşı ağaç süsü olarak kullanabilirsiniz. Kapı süsü yapabilirsiniz bu cücelerden. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Eminim çok şans getirecek bu cüceler. Bana getirdi çünkü. Hatta yapıp satabilirsiniz de. E, bütçenize katkı olur. İnşallah siz de denersiniz bu tatlı cüceleri. E, ben e, <clears throat> böyle çoraplardan büyük cüceler de yapıyorum. Bunların yapımını da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar da çok tatlı oluyor. Ben çok seviyorum. Yine bu cüceler ile ilgili bir şey sormak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Hemen cevaplarım. Bir de videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok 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 sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.